Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere muhteşem bir haber vereceğim. Ne? Ne bu haber diye soracak olursanız, bildiğiniz gibi videolarımızda çokça bahsettiğimiz CapCut uygulaması artık bilgisayarda var. Yani bunu masaüstü bilgisayarınızdan indirmeden kullanabileceksiniz. Ayrıntılara videoda değineceğiz. Bu arada telefondan kullanmaya devam etmek isteyenler ve hala videomu görmemiş olanlar olabilir. Telefondan kullanmak için de şuradaki i harfini tıklayarak CapCut'ın detaylı videosuna göz atıp oradan detaylı bir şekilde programın nasıl kullanıldığını öğrenebilirsiniz. Hazırsanız hemen videoya geçelim. İlk kez denk geliyorsanız abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Video hoşunuza giderse beğenmeyi ve yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Bakalım CapCut'ın bilgisayar versiyonu nasılmış. Videoda görüşürüz kader mahkumları.
Kader mahkumuyum, gülemiyorum.
Ha bu arada bir duyurum daha var. İkinci kanalımızı artık aktif olarak kullanıyoruz. İkinci kanal Instagram, TikTok her yerde varım. Hepsinin linklerini açıklama kısmına koyacağım. Buradan da bulabilirsiniz. İkinci kanalımızın adı aynı V iki Civan Gülseren. Kısa videolarımızı, short videolarımızı orada paylaşıyoruz. Instagram ve TikTok'ta da artık aktiviz. Buralardan takip edebilirsiniz ve açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. Geçelim videoya, sizi fazla bekletmeden. İnternet tarayıcımızı açtıktan sonra capcut nokta com'a giriyoruz. Çok kolay. capcut nokta com. Buraya girdikten sonra gördüğünüz gibi Get Started for Free yazıyor. Yani bedava olarak kullanmaya başla diyor. Veya Android işte ve iPhone'dan indirebilirsiniz diyor. Biz masaüstü sürümü için Get Started for Free diyoruz. Ve karşımıza gerçekten güzel bir panel açılıyor. Bunu indirmemize de gerek yok. Videolarımızı burada tasarlayabiliriz. Hatta ben shorts videolarını artık telefondan yapmak yerine buradan yapmayı planlıyorum açıkçası. Hem daha kolay olur benim için. Çünkü ben fare hakimiyeti telefon hakimiyetinden daha fazla olan bir insan olduğum için daha hızlı bir şekilde yapabilirim. Şimdi size bunları anlatmadan önce bir tavsiye vereceğim. Buradan login derseniz herhangi bir Google, TikTok veya Facebook hesabıyla bağlanırsanız önceki projelerinizi de görebilirsiniz. Yani telefonda olduğu gibi projelerinizi kaydedersiniz. Daha sonra oynamak isterseniz tekrar profilinize gelebilirsiniz. Ben buradan bir Google hesabını bağlayacağım. Siz de bu şekilde hesabınızı bağlayın, devam edelim. Hesabı bağladıktan sonra bunu ne için kullanacağını bana söyle diyor. Burada blogger, marketing, student vesaire. Ben film ve televizyon için kullanacağım. Yani video yapmak için bir nevi. Buradan confirm deyip devam ediyorum. Gördüğünüz gibi panelimiz bu şekilde telefonla benzer yönde. Hemen buraya öncelikle ya buraya dosyayı sürükleyerek atabilirsiniz ya da upload diyerek şuraya tıklayıp herhangi bir video, fotoğraf, ses öğelerini seçip buraya ekleyebiliyorsunuz. Hemen ekleyelim. Ekledikten sonra burada uploading oluyor, yani doluyor bir nevi. Video buraya yükleniyor. Video buraya yüklensin. Detaylı bir şekilde anlatıma devam edelim. Video sadece değil, resim veya ses de buraya ekleyebiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim gibi. Videomuz buraya eklendi. Video eklendikten sonra tek yapmanız gereken artıya basmak veya şunu şuradan tutup buraya atmak. Buraya geldikten sonra işlemlerimiz başlıyor. Normal bir telefonda olan CapCut gibi ama bu biraz daha açık. Yani orada bir şeyleri bulmak daha zor. Buradan daha kolay olduğunu düşünüyorum.
Buradan geliyoruz. Aynı panel üzerinden ilerletip şuna basarak ortadan bölebiliyoruz. Split seçeneğiyle silebiliyoruz. İleri geri vesaire. Buradan ses kısmını ayarlayabiliyoruz. Ve burada yapabileceğimiz şeylerden biri sağ tıklayıp ses ve görüntüyü bu şekilde ayırıp arka tarafa farklı bir ses ekleyebiliyoruz. Buradan gelelim. Gördüğünüz gibi video ayarlarından video boyutunu, pozisyonunu ve opaklığını ayarlayabiliyoruz. Ses varsa volüm, giriş, çıkış bunları ayarlayabiliyoruz. Buradan gürültü azaltma var. Buna basarsanız arka taraftaki hışırtıları, böyle garip sesleri bu şekilde kesebilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. Buradan ses efektlerini kullanabilirsiniz. Sesinizi değiştirebilirsiniz. Telefonda olduğu gibi. Daha sonra video hızını speed bölümünden ayarlıyoruz. Buradan hız aralığını ayarlıyoruz. Yani giriş çıkışları ayarlıyoruz. Animasyon bölümünden de giriş animasyonlarını, çıkış animasyonlarını ve komboları telefondan olduğu gibi ayarlayabiliyoruz. Buradan dilerseniz daha da yakınlaştırıp daha detaylı splitler, daha detaylı kesmeler için buradan kullanabilirsiniz. Yan tarafa tekrar gelecek olursak bildiğiniz gibi telefonda da var, burada da var. Stok videolar karşımıza çıkıyor. Buradaki animasyonları dilerseniz videolarınıza ekleyip kullanabilirsiniz. Mesela şarj bitiyor, şarj doluyor vesaire, bir video çıkışında, girişinde bunları kullanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi stok videolar her yerde var. Bunları da CapCut sizin için buraya atmış, kullanabilirsiniz. Bu arada bunlardan telif gelir mi gelmez mi bilmem. YouTube'da kullanacaksanız dokuz saniyeyi geçmemenizi öneririm. Bu şekilde de bir bilgi vereyim. Daha sonra sadece animasyonları görebilirsiniz. Sadece giriş çıkışları buradan, İşte içecekler, yiyecekler vesaire, buradan dilediğinize tıkladığınızda stok videoları karşınıza getirecektir. Bunları stok videolar e, anlat, stok videoları, fotoğrafları bulabileceğiniz yerlere anlattığım videolarım da var. Onları da şuradaki i harfine koyarım. Oradan da ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Ses bölümüne geldiğimizde buradan ses efektlerini seçebilirsiniz. Müzikten daha önemli benim için. Öncelikle efektleri anlatayım. Buradan herhangi bir Buradan herhangi bir ses efekti kullanabilirsiniz. Ses efektlerine göre burada da kategorileri var aynı şekilde. Buradan ses efektlerini kullanabilirsiniz. Bence YouTube'dan tek tek aramak yerine bir video yapıyorsanız
Var desem. Evet, burada.
tek tek aramak yerine şu şekilde efektleri buradan kullanabilirsiniz. Onların da kategorilerini dediğim gibi buradan seçebiliyorsunuz. Müzikler kısmına geçecek olursak burada da müzikler var. Yalnız bunları YouTube'da kullanırken biraz tereddüt edin. Eğer YouTube'da, Instagram'da da hatta kullanıyorsanız bu müziğin aynısını bulun. Eğer telifli, yani telif olma ihtimali olabilir. Bu kesin bir garanti veriyor mu bilmiyorum. Telif olma ihtimaline karşı Instagram'da, TikTok'ta kullanırsanız aynı müziği seçip müzikler kısmına eklerseniz bir sorun olmaz ama YouTube'da problem çıkarabilir. Onun için video yayınlamadan önce bir bakın telif var mı yok mu, daha sonra yayınlayabilirsiniz. CapCut'ın en sevdiğim yerine gelecek olursak yazı bölümü. Burada gerçekten yani harika yazı tipleri var. Ben CapCut'ın gerçekten en sevdiğim, diğer uygulamalarda diğer şeyler de var ama bu tür yazılar yazmak için biraz e, emek sarf etmeniz, uğraşmanız gerekiyor. Ama CapCut bunu bizim için hallediyor. Bunu mesela artıya bastık.
Öncelikle WhatsApp
Kendimizi bir durduralım konuşmacıma.
Bunu artıya bastık. Şuradan büyütelim. Mesela bu WhatsApp gizli profili ben te- bilgisayardan yazmıştım hızlı bir şekilde. Aynısını böyle yazarsak bence daha dikkat çekici olur diye düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım nasıl görünecek. Buradan da aynı şekilde boyutunu, çizgisini vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Bakın bundan sonra ben buradan yapmaya başlayacağım videolarımı. Gördüğünüz gibi öncekinden daha etkili oldu. Buradan çizgi aralıklarını, kelime aralıklarını, harf aralıklarını vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Ortalayabiliyorsunuz. Dikey, yatay formlardan nereye yazmak isterseniz yazıyı. Burada pozisyon, opacity, buradan renklerini, gölgelerini, açılarını dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da favoriler, trendler, basit olanlar, parlayanlar, fazla renkliler, sarılar vesaire. Buradan dilediğiniz gibi kategorilerden seçip yazıları da buraya ekleyip kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi CapCut'ın en sevdiğim özelliği bu yazı ve yazı animasyonları. Örneğin bu yazıyı ekledik şuraya. Daha sonra efekt bölümüne gelelim buradan. Animasyonumuza tıklayalım. Buradan bu yazının şöyle geldiğini düşünürseniz daha dikkat çekici, daha güzel görünecektir. Şöyle bakalım. Şu şekilde yazıları daha hızlı giriş çıkış, burada e, seslendirme dahi yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi yeni özellik gelmişti. Buradan birine tıklayıp bu yazıları seslendirtebilirsiniz eğer videolarda kendiniz konuşmayı tercih etmiyorsanız. Etiketler bölümüne geldiğimizde bildiğiniz gibi güzel etiketler var. üç boyutluya benzer etiketler var. Bunları kullanmanızda hiçbir sorun yok. Hatta videolarınızı güzelleştirebilir. Geçiş için şöyle bir şey kullanabilirsiniz. Örnek verecek olursam şunu şöyle büyütelim mesela. WhatsApp gizli profili bu e, simge yaparsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Örneğin şunun şöyle asayı vurduktan sonra WhatsApp gizli profil yazdığını düşünürseniz daha güzel bir etki elde etmiş oluruz. Burada da aynı şekilde kategorileri buradan seçebilirsiniz. Evlilik, işte neon text vesaire bir sürü gerçekten çıkartma var. CapCut bu konuda kendini açtı. Umarım yakında bilgisayara indirilen versiyonunu da daha kapsamlı versiyonunu da getirir. Bunu da hep birlikte inceleyip kullanabiliriz. Efekt bölümüne geldiğimizde zaten biliyorsunuz CapCut'ın efektleri kendinden güzel. Buradan trendlerden veya basitten istediğiniz efekti kullanabilirsiniz. Çokça seçenek var. Bunlar ücretsiz olması güzel. Diğer uygulamalarda genelde bunlar farklı pluginlerle yükleniyor veya farklı emek sarf etmeniz gerekiyor. Burada hazır olduğu için gayet kullanışlı, gayet güzel. Ben CapCut'ı bu yüzden de seviyorum. Herkesin kullanabileceği, kimsenin zorlanmadan geçişler yapabileceği. Bakın örneğin split'e bakalım. Şu şekilde slaytlar hazırlayabileceği bir ortam. CapCut kendinden emin bir şekilde ilerliyor. Bakalım ne kadar büyüyecekler, nereye gidecekler. Buradan geçiş efektleri var. Bunlar efektlerdi. Geçiş efektlerinden de iki sahne var. Mesela bakın ben buraya bir geçiş efekti atmışım. Şuradan bakalım. Şuradan geçtikten sonra şöyle içe doğru bir geçiş efekti var. Bunların aynısını burada da kameradan bulabilirsiniz. Zoom vardır büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi buradan da halledebilirsiniz. Buradan benzer özelliklerin hepsini bulabilirsiniz. Tekrar buraya bastığınızda maskelemeden tutun şu şekilde bir sürü geçiş efektini ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Filtre bölümünde ise videonun renkleriyle oynuyoruz bildiğiniz gibi. Filtre Instagram'dan vesaire de yapabilirsiniz ama burada güzel filtreler de var. Renk olarak canlı renkler vesaire var. Dilerseniz bunları da videolarınızda yer Alabilir siz isterseniz eğer. Şuradan sesini kısıp açabiliyoruz aynı şekilde. Daha sonra dediğim gibi büyütüyoruz. Buradan tam ekran izlemek isterseniz şuradakine basabiliyorsunuz. Veya şuradan orijinal bölümüne basıp buradan e, şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Çerçevenin boyutunu. on altıya dokuz YouTube. Ben Shorts'a bunları attığım için veya TikTok için buradan panelleri seçebiliyorsunuz. TikTok'ta öngöre tıklayarak şu şekilde yan tarafa gelen yazıları da görebilirsiniz. Yani diyelim beğenmenin altına gelecek veya bu açıklamanın altına gelecek şeyleri de buradan tespit edip videoyu ona göre hazırlarsınız. İzleyiciler daha güzel bir görüntü yakalayabilirler buradan. Bakalım aynısı YouTube için yok. Zaten TikTok'la ortak çalıştıkları için CapCut'ın var. Gayet güzel bir e, panel olmuş. Buradan da videonuzu buna göre ayarlayıp atabilirsiniz. Bu arada şuradan klavyeye basarsanız kısa yol tuşlarını da görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kesme, kopyalama, yapıştırma, silme, geri alma, ileri alma, bir önceki frame, bir sonraki frame, başlatma vesaire gibi zoom in, zoom out hepsini buradan kısa yol tuşlarını da gösteriyor. Bunlarda da ustalaşarak videoları daha hızlı hazırlayabilirsiniz. Export bölümüne gelecek olursak burada videonun ismini, burada videonun e, kaç iki, dört K eğer ücretsizse bu gerçekten harika olur. Deneyelim. dört K. Buradan en hızlı kalite. Bakın normal çıktı var, hızlı export var. Yani hızlı bir şekilde çıkar ve en yüksek kalite var. Buradan frame var. Frame aralığınızı buradan altmış F P S yapmanıza gerek yok. Eğer kameranız otuz F P S çekiyorsa altmış F P S yapsanız da bir fark etmeyecek. Dediğim gibi bu dört K'yı da deniyoruz sadece. Eğer kameranız bin seksen p çekiyorsa bunu dört K yapsanız da bir şey yaramayacak. Burada formatı da M P dört olarak ayarlayabilirsiniz. Export seçeneğine bastığımızda render bölümüne geliyor ve gerçekten ücretsiz bir şekilde sanırım dört K çıktıyı yapacak. Eğer bunu yaparsa CapCut'a gerçekten helal olsun. Video export oluyor. Bunu tar- tarayıcıyı, browser'ı kapatmayın diyor. Bunu dışarı biz çıktı alacağız diyor sizin için. Export bittikten sonra buraya bastığınızda burada indir var. İndire basarak da bunu masa üstünüze kaydedebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir içerik yapmış CapCut. Bu site için onları tebrik ediyorum. Umarım dediğim gibi yakında daha kapsamlı bilgisayarda indirip kurulan bir e, projeye de adım atarlar. Videomuz bu kadardı. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Herhangi bir içerik indirmeden, herhangi bir ücret vermeden siz de artık bilgisayar tarayıcısı üzerinden videolarınızı bu şekilde yapabileceksiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone değilseniz buraya kadar izleyip abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları.